Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, Abdülkerim Zeydan'ın El Veciz fi Şerh Kavaidil Fıkhiye isimli eserinden okumalarımıza devam ediyoruz. El Kaidetul Hadiyetu ve Tis'un, 91. kaide. Nedir? Es-sualu muadun fil cevabi. Es-sualu, sual, soru, muadun tekrarlanmıştır. Nerede? Fil cevabı, cevapta. Cevabın içinde ne olmuştur? Tekrarlanmıştır. Yani mesela yani verilen cevap sorunun kendisinde içinde barındırır. Ayrıca tekrar sormaya gerek bırakmaz. Mesela adam diyor ki Zeyd geldi mi? Geldi. Zeyd geldi ne demek? Yani Zeyd geldi demek aslında. Yani soruyu bir daha kendi içinde barınıp tekrar etmiş olur. Yani bazen cevap öyle kurulur ki ne sorulmuştuğu zaten anlayıverirsin yani. Özellikle Kur'an üslubunda, hadislerde ve klasik metinlerde sık görülen şeylerdendir. Evet. Manel kaideti, kaidemiz kısa bir mana. Kaidenin manası caet geldi hâzihil kaidetu, bu kaide bir tamamiha, tamamıyla kamil olarak fil maddeti 66 min mecelletil ahkâmi adliyenin 66. kaidesinde geldi ki ve nassuha, onun da açıklaması şudur. Es-sualu, sual muadun tekrarlanmıştır fil cevabı, cevapta. Yani enne ma qile denilse fis sualil musaddaki, tasdik olunan sualde denilen, tasdik olunan sualde denilen, mesela evet dedi karşısında, naam dedi. Feke ennel mucibel musaddika, sanki yani onu tasdik eden, cevaplayan kat ekarra bihi, onu ikrar etmiştir. Ne gibi? Kema lev kâle li âkhara, bir kimse başka birine dese talakta imraateke, sen karını boşadın mı? Zaten burada istifham şeyinden ortaya çıkıyor. İstifham işareti koymuş, hemze koymasa da. Karını boşadın mı? Fekale dese ki muciben cevap vererek naam dese, evet dese, yani naam talaktu demek. Yani kâne zâlike minhu, o ondan olur ney? İkrarun, ikrar olur. Neye? Bimâ suile anhu, kendisinden sorulan şeye ikrar olur. Evet. Min emsiletil kaideti, kaidenin misallerinden. Cafi şerhil mecelle, mecellede geldi. Mecellenin şerhinde Rüstem Baz'ın. Liyazil kaideti, bu kaide için. Levse elel hakimu, hakim sorsa, el mudda'a aleyh, davalıya sorsa, mudda'a aleyh, davalıya sorsa, kailen şöyle diyerek ne diyor? İnnel mudda'i, davacı, yedda'i, iddia ediyor, aleyke, senin üzerinde bi elfi dinarin, 1000 dirhem, min ecli keza, şunun yüzü, şu sebeple diyor ki davacı, Sana diyor ki şu kadar 1000 dirhem, 1000 dinar borcum varmış. Doğru mu dese. Femâzâ tucibu. Ne cevap verirsin dese. Fecabe adam da cevap verse naam naam diye. Fekün olur işte bu. Kat akarra bil elfi 1000 dinarı ikrar etmiş olur. Peki. Burası böyle. Ve in ecabe şayet icabet etse naam dese. Naam ama la yekûni ikraran. İşte bu naam ikrar olmaz. Ne zaman da ama arkadaşlar bu önceden zikretmiş bunu. İzâ kâle lehul hakimu. Hakim ona dediği zaman da ne dediği zaman da eleste medinen. Sen borçlu değil misin? Bima edda'u aleykel mutta'i. Neyle? Bima ol şeyle ki edda'u onu niye u diyorum? Edda'ahu iddiadan gelecekti burası. Niye böyle olmuş? Evet. Bimedda'u iddia ettiği şeyden aleyke senin üzerine el muttai. Muttai'nin sana iddia ettiği yani davacının sana iddia ettiği şey üzerine sen borçlu musun diye sorsa, eleste medinen borçlu değil misin dese, bu o zaman naam ne olmaz arkadaşlar diyor. Bir ikrar sayılmaz. Niye? Liyenne cevabel istifami, istifamın cevabı fil nefi, nefideki istifamın cevabı ne olur? Neyledir? Bir bela belayladır. Yani eleste medinen bimedda'u aleyke el muddai dediği zaman da ikrar olması için bela, evet öyledir demesi lazım. Naam değil, evet değil yani. Niye? Çünkü diyor liyenne cevabel istifami fin nefi bi bela isbatun ispat budur. Ve bi naam, naam ile ise naam derse ne olur? Nefyun nefidir. Yani şöyle eleste medinen bimedda'ahu aleykel muttai, muttai'nin sen borçlu değil misin? Evet. Bak evet dediği zaman ne oluyor? Değilim manası çıkıyor işte. Öyle diyor. Fekennehu kâle sanki şöyle demiş gibi olur o. Leyse lehu indi. Hayır benim ona borcum yok. Onun yanında bana ait bir şey yok demiş gibi olur. Böyle deniyor bir incelik. Vakile denildi ki bu da bir kıyıl görüş. İnne ecabe bi naam, naamla cevap vermek yekün olur ikraran eydan yine ikrar olur. Niye? Liyennel ikrarı çünkü ikrar yahmilu hamledilir alel örfi örfe. Örfte kabuldür diyor. La ala dakaikil lugatil arabiyeti Arap lügatının inceliklerine değil demiş oluyor. Böyle bir görüş de var tabi arkadaşlar. Peki burada kaldık. Kısa oldu. Mühim değil. Velhamdülillah Rabbil Alemin. El Fatiha.